Herkese merhaba. Bunları karıştırma serisine devam ediyoruz ve başlıktan gördüğünüz üzere sıfat, zamir ve zarf arasındaki farkları inceleyeceğiz. Birbirine karıştırılmaya çok müsait sözcük türleri bunlar. Aslına bakarsak çok keskin ayrımları var birbirlerinden. Sadece biraz başka sözcük türlerine hakim olmayı gerektiriyor. Dil bilgisine biraz daha hakim olmayı gerektiriyor bunları ayırmak. Şimdi hepsini tek tek inceliyor olacağız. Bu kitabı size vermemi söylediler diye bir cümle vermiş bize. Şimdi burada kitap sözcüğünün bir isim olduğundan eminiz, değil mi? Bir nesnenin adı olacak şekilde geldi karşımıza. Şimdi ben bu kitap ismine hangi kitap diye sorsam kesinlikle bu cevabını alacağım, değil mi? İşte buradaki bu sözcüğü bizim sıfatımız olacak demektir. Çünkü ben bu hangi sorusunu bir isme sordum. Peki bunu size vermemi söylediler dersem. Şimdi burada bunu diye herhangi bir nesneyi işaret etmiş oldum ben. Yine kitap olabilir mesela ama farkındaysan bu defa kitap ismini kullanmadım. Bu ismin yerini işaret yoluyla tutacak bir sözcük kullandım. İşte bu şekilde eğer isim gidip de yerine onu karşılayacak şekilde bir sözcük geliyorsa biz buna zamir diyoruz elbette, değil mi? Gürültülü ortamlarda kendimi huzurlu hissetmiyorum diye bir cümlemiz var. Bak burada ortam kesinlikle yine bir isim. Peki ben nasıl ortam diye sorsam şimdi bu isme, elbette gürültülü cevabını vereceğim ve yine bu gürültülü bizim sıfatımızı oluşturacak demektir. Ama arabanın motoru gürültülü çalışıyor diye bir cümlemiz var. Bak burada çalışıyor fiil, değil mi? Bir eylem, bir iş kılış, bir hareket bildirdi çünkü. Kaldı ki kip ekini de aldı. Şimdi ben bir fiile nasıl çalışıyor diye sorsam alacağım cevap kesinlikle bir zarf olur. İşte bu şekilde soruları bir isme soruyorsam o zaman aldığım cevap sıfat olacak demektir. Soruları bir fiile soruyorsam alacağım cevap zarf olacak demektir. Ama cümlede bir isim gidiyorsa, onun yerine bir sözcük geliyorsa işte o zaman buradaki sözcüğümüzün türü zamir olacak demektir. Çünkü bir cümlede zamir varsa ortamı terk eden bir isim vardır demektir. Öyle biriyle tanıştım ki hayatımın akışını değiştirdi cümlesine bir bakalım. Şimdi burada biri sözcüğüne ben kesinlikle zamir diyebilirim, değil mi? Şimdi burada biri diye bahsettiği her kimse onun isminin yerini tuttu çünkü. Ve şuna dikkat et. Bizim sıfatlarımız zamirleri de niteleyip belirtebilir. Neden? Çünkü zamirler ismin yerini tutan sözcüklerdi. Sıfatlar bu isimleri niteleyip belirtebiliyorsa, zamirler de ismin yerini alabiliyorsa o zaman sıfatlarım rahatlıkla zamirleri de niteleyip belirtebilir. Şimdi öyle biri dediğimde ben burada elbette şu öyle sözcüğüyle bir zamiri belirterek kesinlikle sözcük türü olarak sıfatı buldum demektir.
Ama öyleleri vardır ki ufak tefek şeyler onları yaşatır da sert bir söz onları öldürür cümlesine bir bak. Şimdi burada öylelerinden kastı ne? Öyleleri diye bahsettiği her kimse onların isimlerinin yerini tuttu. İşte o yüzden burada bir zamirden bahsediyorum demektir. Ama burada öyle sözcüğünü sıfat göreviyle kullandım. Peki neden öyle düşündüğünü anlatmaya çalışıyor diye bir cümlemiz var. Bak burada düşündüğünü fiilimsimiz olabilir değil mi? Çünkü düşünmek fiilinden sonra gelen dık dik diye bir ekim var. Sadece şuradaki K yumuşak G'ye dönmüş. Yani ünsüz yumuşamasına uğramış. Ama dık dik duk dük şeklinde gelen bu sıfat fiil eki olması durumunu değiştirmez. Şimdi ben bir fiilimsiye nasıl düşündüğünü diye sorsam alacağım şu öyle cevabı yine benim zarfımı oluşturacak demektir. Çünkü zarflar genellikle fiil ve fiilimsileri, hatta bazı türleri, sıfatları ve kendi türünden sözcükleri yani zarfları niteler belirtir. Peki buradaki zarfım, o zaman şuna da bir bakalım. Sen neye nasıl bakarsan o da sana öyle bakar diye bir cümlemiz var. Bak bakmak yine bir fiil değil mi? Bir iş kılış, bir hareket, bir oluş bildirdi çünkü. Ve ben nasıl bakar diye bir fiile sorduğuma göre alacağım şu öyle cevabı burada yine zarfımı oluşturdu benim. Demek ki buna dikkat etmem lazım. Benim zarflarım sadece fiilleri niteleyip belirtmiyor. Benim zarflarım aynı zamanda fiilimsileri de belirtebilir. Hatta bazı çeşitlerinde sıfatı ve zarfı da belirtebilir. Derecelendirme zarfı diyorduk onlara değil mi? Gel şimdi sorulardan bakalım. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerin türü aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru verilmiştir diye sormuş. Yaşamak diyordun, yaşamak ne hoş diye bir dizemiz var burada bizim. Şimdi hoş sözcüğüne biraz takılmak istiyorum. Neden? Çünkü burada hoş sözcüğü aslında başka bir sözcüğün özelliği olabilir. Mesela hoş durum ya da hoş koku diye bahsedebilirim. Koku, durum bunlar birer isim olur. Ve buradaki hoş sözcüğü ismi nitelediği için sıfatımızı oluşturur bizim. Hocam buradaki ne sözcüğü türü bakımından ne o zaman? Şimdi şuradaki ne sözcüğüne biraz takılacağız. Neden? Çünkü buradaki ne sözcüğü ne kadar hoş, çok hoş anlamlarında kullanıldı değil mi? Yani benim buradaki hoş sıfatımı derecelendirmiş oldu. İşte bundan bahsediyorduk az önce. Zarflar aslında fiil ve fiilimsileri niteleyip belirtebildiği gibi sıfatları ve başka zarfları da derecelendirebilir diye. İşte buradaki ne sözcüğü bir sıfatı derecelendirdiği için, bir sıfatı belirttiği için kesinlikle zarf görevinde kullanılmıştır diyebilirim ben. Peki.
Hele bir gelmesin ne olurdu bu kış diye bir dizemiz daha var. Şimdi bak buradaki kış kesinlikle bir isim değil mi? Bir mevsimin adı oldu. Peki buradaki bu sözcüğü o zaman bir ismi belirtmiş oldu değil mi? Hangi kış diye sorsam bu kış cevabını alıyorum çünkü. O halde buradaki bu sözcüğü de sözcük türü bakımından sıfatımız oldu bizim. Çünkü ben hangi sorusunu bir isme sordum. Peki neredeydi o kahkaha, o ses, o alkış dizesine bakalım. Şimdi burada neredeydi sözcüğü bir kere çekim eki alarak karşımıza gelmiş değil mi? Ek eylem almış. Eğer bizim soru sözcüklerimiz çekim eklerini aldıysa biz ona hemen soru zamiri diyebiliriz. Çünkü diğer soru anlamı taşıyan sözcük türleri, soru sıfatı, soru zarfı ek almadan karşımıza gelir. Çekim eki almadan. O yüzden buradakine hemen zamir diyebilirim ben. Bak zaten başka hiçbir sözcük türünü almamış buraya. Şimdi yerini aldı düşünceler dizesinde. Yerini almak bir fiil. Peki ben bir fiile ne zaman yerini aldı diye sorsam alacağım şu şimdi cevabı kesinlikle zarfımı oluşturacak demektir. İlki de zarftı, ikincisi de sıfattı. O zaman doğru cevabımız kesinlikle B seçeneği. Peki hemen çıkmış bir TYT sorusuyla devam edelim. Yine sözcüklerin türünü bulacağız. Beş şehir denemesinin asıl konusu dersem. Şimdi burada konu elbette bir isim. Ve şuradaki asıl sözcüğü bunun bir özelliği olarak karşımıza geldi değil mi? Nasıl konu diye sorsam asıl konu cevabını verebiliyorum. O halde burada ben bir isme sorduğum için bu soruyu kesinlikle cevabım sıfat olacak demektir. Yani A ve B seçeneklerinden biri olacak doğru cevabımız. Peki yeniye karşı dersem, şimdi karşı sözcüğü birkaç farklı şekilde karşımıza gelebiliyor. Eğer böyle e karşı şeklinde geldiyse yeniye karşı kısmında olduğu gibi orada kesinlikle edatı bulurum ben. Ama karşı mahalle dersem, bak mahalle bir isim, mahalle sözcüğünü niteleyecek şekilde karşımıza geldi. O zaman sıfat olurdu, değil mi? Peki devam ediyorum. Sadece milletlerin değil, bireyin asıl manasını maziyle tanımlayabileceğini düşünen yazara göre mazi daima vardır diye bir cümlemiz var. Şimdi bizim durum zarflarımız vardı değil mi? Bir fiil ya da fiilimsiye nasıl diye sorduğumuzda cevap alıyorduk bunlara. Ancak kesinlik, yineleme gibi anlamlar içeren bazı sözcükler nasıl sorusuna cevap vermese de cümlede durum zarfı olarak kabul edilirler. İşte daima da bunlardan bir tanesi kesinlik içerir. O yüzden bunu da yine zarf kabul ederiz. Aslında doğru cevabımız geldi bak. İkincisi de edattı çünkü.
İşte beş şehir böyle bir mecburiyetin sesidir diye bir kısmımız, bir cümlemiz daha var. Şimdi mecburiyetin sesi burada bir isim tamlaması değil mi? Ben şuradaki sesi sözcüğüne neyin sesi desem mecburiyetin cevabını alıyorum. Ayrıca şurada mecburiyetin derken tamlayan, sesi derken tamlanan eklerimiz var. Yani bu kesinlikle bir belirtili isim tamlaması. Ve sıfatlar belirtili isim tamlamasını da niteleyip belirtebilir. İşte buradaki böyle sözcüğü de bir belirtili isim tamlamasını belirtmiş. O yüzden buna da hemen rahatlıkla sıfat diyebilirim. Doğru cevabımız da kesinlikle B seçeneği olur. Böylelikle sıfat, zamir ve zarfı nasıl birbirinden ayıracağımızı da görmüş olduk. Elbette bunları karıştırma serisinin devamı gelecek. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.